Bir takas yaptığımız yerler.
Evet. Gel.
Ben ön tarafa gidiyorum kanka, sen
Tamam.
aynı köşeye takılırsın. Bu sefer hangardan başlayacağım ama. Ay, en sevdiğim seviye üç çanta. Birkaç ön önce çatıştığımız yere gidiyorum. İki kişi var. Bu
Orada mı?
Marked a location.
yöndeler. Üç. Oto sıkacaklar.
O bina mı?
Hayır, bina değil.
Kanka şu binayı alalım.
Enemies ahead.
Kanka kaçamıyorum. Ağzını sıçayım. Ufak bir ağacın arkasına pıstım. İki kişi, üç kişi.
Tamam.
Üç kişi. Karşımdalar şu an. Canım çok az. İndirdin.
Diğerleri.
Öbürü şurada karşıda bir bina arkasında.
Marked a location.
Biri tersi açıldı galiba. Sağdan bot geldi. Beni görürse bitirir. Yer değiştirdi muhtemelen.
Kanka geldim sana.
Üçü de bitti mi? Tamam. Hiç kımıldamıyorum. Bitmek üzere canım.
Tamam geldim geldim geldim.
Çabuk ol.
Kanka geldim.
He he.
Kitin var mı?
Ekran çok karardı.
Kitin var mı?
Var bir tane. Var var bir tane var.
Tamam bir tane daha ben bıraktım. İyi aldık burayı ama.
Güzel temizledin. Kar doksan sekiz var. Almıyorum.
Alırım.
Orada ne işte.
Bana biraz beş elli altı lazım, haberin olsun.
Bende tek şarjör var.
Tamam. O zaman ben sana vereyim.
Haberin olsun.
Tamam. beş elli altı mı?
Evet.
Veririm ben sana beş elli altı.
Başka da yok. Bu ne renk?
Turuncu. beş elli altı atıyorum buraya.
Bende açık mı? Bende açık değil. Mor açık bir tek.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
Sen al ödülünü.
Araç geldi.
Araç geldi. Ya M dört bırakma huyundan vazgeç ya.
Onlar drop'a geldi büyük ihtimal kanka.
Ben görmedim adamların nerede olduğunu. Dürbün çıkmadı değil mi?
Kanka yakın oynamamı, oynaman lazım. Şu arabanın orada bir kişi daha var, haberin olsun.
Ben yakınım sana.
Biri de sol evde.
Aracı patlattı.
Evin içinde. Şuradaki evin içi.
Enemies ahead!
Tek katlı bizim takas yaptığımız ev mi?
Evet.
Gördüm.
Gel.
Of. Oy. Kurban ne yaptın sen öyle ya?
Var burada biri daha var. Balkonda.
Baygın değil mi o?
Bir geri çekildim.
Bomba attım içeri.
Tamam. Çok iyisin. Giriyorum binaya.
Gir kanka, geliyorum hemen mermi alıp. Çünkü beş elli altım yok. Ne durumda içerisi?
İçerisi temiz. Yelek iyi durumda.
Güzel. Benim yelek kask sıfır. Sıkıntı yok. Kit vesaire bir şey, dikey mikey. Sana ne lazım?
Hop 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 hop. Nerede?
Ağaç dibi bizim baktığımız ilk yer.
Gördüm. Baygın.
Bitti. Tek de direkt öldü mü?
Yok kanka, bayıldı o.
Bayıldı mı, emin misin? Bana direkt öldü gibi ya. Araç sesi uçak.
Yok yok. Evet. Ay sen arkadakini almışsın.
Ha, o zaman şey, birini sen baydın, ben arkadakini almışım.
Evet. Aynen.
dört x
<laughs>
Tepedeler kanka onlar.
Evdeler. Şu tepeye çıkıyorum.
Böyle gitmeyelim biraz istersen.
Şöyle tepeye çıkacağım.
Evdeler mi?
Evdeler onlar büyük ihtimalle. Sola drop atmış, haberin olsun.
Bana tepe gibi geldi.
Aşağıda. Birini baydım.
Bayıldığına göre bu tekliği. Ben görüş alamadım.
Şuranın arkasına geçti bayılıp.
Enemies ahead!
Kanka beni baydı.
Benden bir tane M yirmi dört yedi.
Bak şuradaki beni baydı.
Enemies ahead!
A ağaca yap.
Biri bitti. Ağız... O... Yapma ya. Yalnız gel geldiği tarafı gördün mü?
Yok, nerede kaldı seni ya?
Baktığımız taraftan gelmedi herif. Sağ aşağıdan geldi, bizim geldiğimiz yoldan.
Tamam, işaret attım işte ben.
Tepeye tırmandı.
Bizim geldiğimiz yerden olanı demedim mi sen?
Tamam, bizim geldiğimiz yerden geldi herif.
Tamam işte beni de o düşürdü.
Kanka sen ha bayılttığım taraf dedin.
Ona işaret attım ben.
Ben oraya odaklıydım hala.
Yok, öbür taraftan geldi. Ben ona düştüm zaten.
Lavon da üçleşi var ha.
Hmm.
Tam bora. Ağzını yüzünü dağıttım. Tip sizi.
Bekle bakayım, dur bir şunu izleyeceğim. Kalmış. Of. Çıktım.
Bunlar iki saat ararlar, çıkıyorum ben de. Oy.